Kahvaltı soframızdan herkese günaydın. Bugün yağmurlu bir havaya uyandım. İnanılmaz bir yağmur vardı bugün. Sağanak yağışlıydı tam. Fırtına, bir de rüzgar fırtına çoktu. O yüzden öyle pek yerimden kalkmadan biraz oturdum uyanınca. Videomu yükledim. Daha sonra kahvaltı hazırlığına başladık annemle. Çayımızı demledik. Böyle güzel bir kahvaltı hazırladık. Bugün hava yağışlı, kapalı. Şu anda durdu yağmur. Durdu diyorum ama yok, şemsiyeliler varmış. Yağmur yine devam ediyor. Yani evde bir gün planlıyorum. Günün geri kalan kısmında neler yaptığımı elimden geldiğince paylaşırım. Afiyet olsun bize. Pırasalı gül böreği yapıyor annem. Ben de çekeyim dedim. Böyle doğranmış pırasalarımız var. Yoğurdumuz var. Pırasaların üzerine şimdi karabiber ekledi annem.
Yağımız var.
Böyle yufkamız var. Bir de yağımız var. Başlıyoruz. Bakalım yapmaya. Yağı yoğurdun içine ekledik.
10 kaşık yoğurt koydum.
Annem yapacak ama olsun, ben de diyeyim ekledik. <laughs> Lorumuz var. Böreğin içi için koymak için. Böyle pırasamız var. İnce kıyılmış. İçinde de karabiber, kırmızı biber var. De yoğurt, yağ, herkesin klasik evinde yaptığı gibi. Bir de tuz var içinde. Malzemelerimiz bunlar. Bu da yufkamız. Gül böreği için yufkayı annem eşit parçalara ayırıyor şu anda. Ne zamandır yapmamıştık. Öyle bir değişiklik olsun, alalım dedik.
Tepsiyi getireyim anne, dur.
Gök gürlüyor dışarıda. Bilmiyorum sesi geliyor mu? Yağmur yine başladı. Çok yağmur, fırtına var dışarıda. O yüzden bugün çıkmadık. Başta da söylemiştim. Çıkamadık daha doğrusu, hava böyle olunca, hava şartları. Biz de evde işimizi yapalım dedik. Bugün böyle oldu. Maşallah güzel oluyor anneciğim. Böreklerimiz oldu. Birkaç tane arttı. Ama bir tepsi oldu. Şimdi fırına gitmeden önce üzerine yoğurt yağ karışımından böyle fırçayla sürüyor annem mutlaka.
Sürülmemiş var mı?
Yok ki. Yok anne. Benim de elim değsin. Üzerine böreklerin susam serpiyorum. Güzel oluyor. Çok fazla koymuyorum. Yeter değil mi anne? Biraz da çörek otu. Bu da güzel koku veriyor. Böreklerimiz pişmeye hazır. Tamamlandı. Çörek otu susamı da ekledik üzerine. Şimdi fırında pişireceğiz.
Kalan yufkalarımız kalmıştı gül börekten. Onları, kalan yufkaları değerlendirelim dedi annem. Böyle bir tavanın içine yufkamızı yerleştirdi. <laughs> Üzerine şimdi yoğurt, yağlı yoğurt ondan sürdü. Bu şekilde yapıyor. Değerlendirelim dedik. Şimdi tek börek yapsak olmayacak.
Alıp götürecektim.
3 tane bir şey kaldı. Onu da böyle yapalım dedik. Pırasa, lor yine üzerine serpiştirdi. Böyle küçük parçalara ayırıp yufkayı yerleştirdi. Böyle hep yapıyoruz biz, güzel oluyor. Bayağı börek gibi oluyor bu da. Başka iç malzeme de konulur. Artık biz evde bu vardı, böyle yapalım dedik.
Lordan da koyacağım mı? Heh, şimdi
Demin koymadım mı?
hatırlatayım dedim. Koydun ama bir daha bunun üstüne de
İkinci katı. Dur koyayım valla.
olur, sen bilirsin. <laughs> İstersen koyma.
Koyacağım.
Az bir şey serpersin. Yeter.
Hazır. Tavada pişirecektik böreği. Azıcık daha indir anne. Böyle tepsiye alalım dedik. Tepside pişireceğiz. Şimdi fırına koyacağız. Pişirmeye bırakacağız. Akşam yemeği için mantar yapalım dedik. Böyle mantarımız vardı. Yanına da bir makarna yaparız. Böreğimiz de var. Bu akşam öyle canımız istedi. Gül böreğimiz fırından çıktı. Pırasalı gül böreğimiz fırından çıktı. Pişmiş hali bu şekilde oldu. Böreğimiz pişti. Bu şekilde oldu. Aslında daha kabarmıştı ama ben hemen sıcakken çekemedim. İşim vardı, <laughs> yetişemedim. Arta kalan malzemeleri değerlendirdik. Akşam yemeği için böreğimizi böyle tabağa aldık. Bir de yemekte yeriz diye böyle çıkardık tabağa. Çok güzel olmuş, çok güzel görünüyor. Tadınca da fikrimi söylerim. Bir de bu akşam için makarnamız var. Mantarın yanına.